yetmiş beş farklı ülkeden gelen yabancı uyruklu burslu ve burssuz öğrenciye Türkçeyi öğretmek, Türkiye'yi ve Türk kültürünü tanıtmak için uygulama ve yayın faaliyetleri gerçekleştiren Türkçe Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi Ulutömer, kendine ait yerleşkesinde Türkçe öğretiminde yetkin öğretmenleriyle çağdaş bir eğitim kurumudur.
Bursa Uludağ Üniversitesi'ndeki e, Türkçe Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi Ulutömer kendi kitabını yazdı. Bu bizim için çok mutluluk verici bir olay. Adı da Uludağ Türkçe. Burada da Türkiye'ye duyurmuş olalım.
Bursa Uludağ Üniversitesi'ne bağlı olan Ulutömer, kurs sonu sınavı, Türkçe yetkinlik sınavı ve seviye belirleme sınavının Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı'na uygun olarak yapılan dil öğreniminde Türkiye genelinde tercih edilen bir kurumdur.
altı haftanın sonunda kurs sonu sınavlarımız oluyor. Kurs sonu sınavlarında başarılı olan öğrenciler A birden A ikiye, A ikiden B bire, B birden B ikiye gibi kur atlıyorlar.
Ramazan yani geldiğini biliyorsa yani herkes yani heyecanlı oluyor. Yani sigara içen kişi, kişiler sigara bırakıyorlar. Ee, alkol e, içen kişiler alkol bırakıyorlar. Yani tövbe gibi ediyorlar. Yani şüphesiz biliyoruz yani Ramazan en yani önemli ay Müslümanlar için. O yüzden yani Ramazan'da daha farklı şeyler yapıyoruz. Yani mesela sahur var, biz, bizim için çok daha önemli. Yani imsak vaktinde yani birlikte sofraya oturup yani yemeği yeriz. Ve Ramazan'da gençler herkes kendi işi yani yapar. Mesela suyu meyve ya da e, ekmek ya da buz, çünkü orada biraz sıcak. Yani her kişi e, gençler kendi işi yapar.
Ve akşamda yani namaz okumadan sofraya topluyoruz, dua ediyoruz. Dua ettikten sonra yani orucumuz hurmadan yani açıyoruz. Ve sonra daha sıcak yani çorba içiyoruz. Namaza gidiyoruz. Namaz kıldıktan sonra yeniden sofraya topluyoruz. Ve yani sık sık kahvaltımızı yiyoruz. Ve sonra teravih namazı gençler, yaşlılar, kadınlar hepsi yani camiye gider, teravih kılıyorlar. Ve teravih kıldıktan sonra geri dönüyorlar. Yani akşam yemeği gibi yeriz. Ramazan'da yani çok yardımcı yani yapıyoruz ya. Çünkü yani o mübarek bir ay. O yüzden birbirimize yani yardım ediyoruz. Mesela yani hayatta yani herkes aynı değil. Bazı yani biraz zenginler, bazı fakirler. Yani fakirler ile yardım ediyoruz. Şey yani Ramazan'ın malzemeleri veriyoruz.